Sevgiler çiçek gibi soldurmayalım, umudu boşluklara savurmayalım. Hayat kısa, dünyanın çilesi bitmez. Yılları acılarla doldurmayalım. Hayat kısa, dünyanın çilesi bitmez. Yılları acılarla doldurmayalım. Yolumu bekle dedim, beklemedim mi? Yokluğa hasretini eklemedim mi? Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin mi? Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin mi? Dönerim deyip de gittiğin yerden bir selamın bile gelmedi neden? Ümidim, sevincim, her şeyim sendin. Onu da çok görüp aldın elimden. Ümidim, sevincim, her şeyim sendin. Onu da çok görüp aldın elimden. Yolunu bekle dedim, beklemedim mi? Yokluğa hasretini eklemedim mi? Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin mi? Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin mi?
Başkanım, hem bir tanışalım. Neyiniz oluyordu?
Enemin gelini öyle değil.
Daha önce şenliklere katıldınız mı?
Evet, her sene gidiyorum.
Başkanımız çok zahmetler çekti. Bu seferki daha sıkıntılı oldu. Çünkü artık başkanlık yapmak istemiyordu. Yani şenlikler de bitecek. Bu herhalde son şenlik. Sizce devam etmeli mi?
Bence bu sene çok güzel olacak. Yani devam etsin. Bir daha başkan olup bir daha dernek başkan olmasını istiyoruz yani.
Değil mi? Şimdi şenlikler bittiği zaman bir daha başlaması belki çok zor olur. Yine bu güzel dostlarla beraber, hemşerilerle beraber kaynaşmak biraz sıkıntı olur.
Aynen. Senede bir kere bari olsun, bir gün bari olsun köyümüzü görüyoruz yani. Akrabalarımızı falan. Çok güzel oluyor yani.
Buradan hem dernek yönetimine hem de bu Bişek'te bazı yükleri sırtlanmış büyüklerimize mesajlarınız var mı?
Bence devam ettirsinler yani.
Ben Çakır, Mustafa'nın kızıyım. Beni çoğu kişi şimdi tanımaz ama çok küçükken çıktım köyden. Bir daha da hiç gitmedim, ilk defa gidiyorum.
Kaç senedir gelmediniz köyünüze?
Hemen hemen evleneli 20 yıl oldu. Hemen hemen 20 sene.
Tabii ki şenlik de buna vesile oldu, değil mi?
Evet, evet.
Daha önce şenliğin CD'lerini falan takip etmiş miydiniz?
Evet, izledim.
Nasıl, hoşunuza gidiyor muydu?
Yani benim hoşuma gidiyor, çok da merak ediyorum nasıl bir şey diye. Bu kez de gitmek kısmet oldu.
Peki bu şenliğin bir bitme durumu var. Sizce devam etmeli mi?
Bence devam etmeli. En azından gidiyoruz. Bir bahane oluyor.
Çünkü çok güzel yerlere geldi, değil mi?
Evet, köyümüzü görüyoruz en azından. Bir şey eğleniyor çoğu çocuk. Ne bileyim. Güzel oluyor.
Peki eksik yönleri neler? CD'lerde seyrettiğiniz kadarıyla ya da şu da olmalı dediğiniz bir fikriniz var mı?
Yok. Tam bir fikrim yok. Tamam.
Başkanımız burada üstüne düşeni dört dörtlük yapmış, değil mi?
Yani Allah razı olsun.
Tabii ki hem başkanımız var hem de çok sevgili büyüklerimiz var. Onlar da çok büyük fedakarlıklar yapıyorlar, sağ olsunlar. Tabii bu sene bir de şenlik ağamız da var.
Başkanımızdan memnunuz.
Onun da büyük katkılarıyla çok güzel bir şenlik olacak inşallah. İyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun. Açlık var maşallah, değil mi? Neyse artık gidince yiyeceğiz, karnımızı doyuracağız.
Burada iki atıştırıyorum dedi o.
Sevgili kardeş, seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben hiç karıştırma. Tanınıyorum Alpay abi. Sen benim hiç canı kayda alma.
Ya bir tanısaydık ya.
Zaten tanıyan tanımış abi bizi. Boş ver.
Fazla tanımasınlar.
Tanırlar diyor.
<laughs> İyi hadi tanımasın. Yenge hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi eğlenceler diliyorum.
Sağ ol, teşekkürler.
Daha önce hangi şenliklere katılmıştınız?
Hepsine katıldım.
Hepsine.
Aha.
Nasıl eğlenceler, nasıl? Hoşunuza giden yerler, gitmeyen yerler?
Çok güzel geçti. Hepsi çok güzel.
Buradan dernek yönetimine, dernek başkanına ve ağamız Şahin Büke'ye mesajlarınız neler olur, neler söylersiniz?
Başkanımıza teşekkürler. Çok teşekkürler. Vallahi çok güzel, çok güzel gidiyor. İkisine de çok teşekkür ederim.
Peki CD'leri takip ediyor musunuz? Artık CD'ler ulaşıyor mu sizlere?
Evet, hepsini aldım. Evet. Aha.
Peki eksik gördüğünüz yönleri var mı şenliğimiz?
Hayır. Necip Bey'e çok teşekkürler.
Bunun son şenlik olma ihtimali var. Sizce devam etmeli mi?
Evet, etmeli. Köyümüze her zaman gidip görmeliyiz. Tek şenlikten şenliğe gidiyoruz yani.
Değil mi? Artık bu Bişeklerin bir bayramı oldu.
Evet. Evet, öyle oldu.
Bütün seven dostlar bugün de birleşiyorlar.
Evet.
Hem birbirini daha yakından tanıyorlar ve hasret özlem bitmiş oluyor.
Kavuşuyor. Evet. Senede bir kere hasretimizi gideriyoruz.
Bitmemeli.
Evet, bitmemeli.
Teşekkürler.
Demedim mi ben sana çulsuz adamım diye? Ne aşıkların olmuş adım anmazsın bile. Demedim mi ben sana çulsuz adamım diye? Ne aşıkların olmuş jipten inmezsin bile.
Sevgi yalan, aşk yalan, paradır gerçek olan. Sevgi yalan, aşk yalan, paradır gerçek olan. Ekmek para, su para, olmazsa düşen dara. Yokluğu can acıtır, sonra olun madara. Ekmek para, su para, olmazsa düşen dara. Yokluğu can acıtır, sonra olun madara. Ben fakirim demiştim, yüzün güldüremem ki. Yavan ekmek yeter mi, teker döndüremem ki. Ben fakirim demiştim, yüzün güldüremem ki. Yavan ekmek yeter mi, teker döndüremem ki. Sevgi yalan, aşk yalan, paradır gerçek olan. Sevgi yalan, aşk yalan, paradır gerçek olan. Ekmek para, su para, olmazsa düşen dara. Yokluğu can acıtır, sonra olun madara. Ekmek para, su para, olmazsa düşen dara. Yokluğu can acıtır, sonra olun madara. Ekmek para, su para, olmazsa düşen dara. Yokluğu can acıtır, sonra olun madara. Ekmek para, su para, olmazsa düşen dara. Yokluğu can acıtır, sonra olun madara.
Ulan yine mi geldin başımın belası?
Bilemedim kıymatını kadrini. Hata benim günah, benim suç benim. Elimle içtim aşkın zehrini. Hata benim günah, benim suç benim. Elimle içtim derdin zehrini. Hata benim günah, benim suç benim. Vay.
Bir günden bir güne sormadım seni. Körümüş gözlerim, görmedim seni.